Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Shadow Fight Shades kabus bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. Shadow Fight Shades'te kabus modunda ana hikayede kaldığımız yerden tam gaz seri bir şekilde devam ediyoruz. Önceki bölümde sahne birin altıncı ve son bölümü olan kısmı başarılı bir şekilde uzaylı kanalına tek seferde geçmeyi başarmıştık. Korsan gemisi ama korsan olarak geçiyor tabi bu oyunda. Korsanı alt etmemizle birlikte oyunun ikinci sahnesine geçmeyi başarmıştık. Bu bölümde sizlerle birlikte sahne ikinin birinci bölümü olan Savurganları inşallah tek seferde geçmeye çalışıyor olacağız. Daha fazla Shadow Fight Shades videoların gelmesi istiyorsanız ve serimize destek olmak isterseniz videoyu kapatmayı, beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkması isterseniz like puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Eğer ki yeni bölümün daha hızlı gelmesini istiyorsanız da her zaman olduğu gibi yüz beğeni, on beş bin hype puanı ve bin izlenme gelmesi halinde yeni bölüm sıradaki gün direkt kanalda olacak. Haberiniz olsun. Şuradan yükseltmelerimizi bir tek seferde gerçekleştirelim. Ardından da yapabileceğimiz ekstra kendimiz yükseltmelerimiz varsa yapmamızın ardından da hızlı bir şekilde başlayacağız. Ateş silahlar kalmış mesela, onları da hemen hızlı bir şekilde yapalım. Hatta çakram nadire çıkardık. Hatta nadir yıldız yapıp destansiye çıkardık sonra. Güzel abi, gayet iyi. İğneleri de aynı şekilde geliştiriyoruz. Ardından da ninja yıldızlarını. Hemen şu yükseltmeleri tamamlayalım. Aradan çıkartalım. Ardından büyü kalmış bir de. Hemen büyüleri de hızlı bir şekilde şöyle birleştirerek yükseltelim. Hatta nadir yıldızıya çıkardık. Peki bizim ekipmanlarda neler var? Öncelikle tabii ki de bu önümüzdeki beş bölümde de beraber at avrat katana keyfi yapacağız. Yani eğlenceli bölümler olacak inşallah en azından. Şuradan bu arada büyümüzü de bir güçlendirelim. Daha fazla şu anda yükseltme yapamıyoruz çünkü malum tomarımız olmadığı için. Yani video dışında biraz kasmam gerekecek, yoksa ilerideki bölümlerde biraz problem yaşayabiliriz. Bu arada kritik vuruş şansını arttırıyormuş katanamız. Burada da düşmanın bloklarının hasarı ve kritik hasarını azaltıyoruz zırhımızda. Burada da düşman bizi kafamıza vurduğunda daha az hasar alıyoruz. Ateş silahlarda zıplayan düşmanlara daha fazla hasar veriyormuşuz. Zıplayan düşmanlara çakra pekini sağlıyor bize. Ha. Hasarın düşmesini sağlıyor. Yani bu o kadar da işimize yaramıyor aslında ama iğne olduğu için ve vurma ihtimalimiz daha yüksek olduğu için onu kullanmayı düşünüyorum. yüzde otuz üç sağlığın altındaki düşmanlara yüzde yirmi daha fazla büyü hasarı ve yüzde on zehir hasarı artışı sağlıyormuş bize bu büyü. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden önce tabii ki de yapacağımız bir şey daha var. O da ne? Her yirmi saniye geçtiğimizde hatırlarsanız daha önce söylemiştim. on tane sandık açacağımı söylemiştim ve bu sayede ekipmanlarımızı yükseltmek için elimizde güzel bir fırsat olacak. Orta miğfer nadir, çakram yıldızı nadir, yine orta zırh geldi. Sıra dışı ağırlıklı bir sandık açılımı oldu. Biraz kötü oldu tabii. Şöyle bir sopayı Ardından da orta zırhımızı, kaskımızı, hatta kaskımızı nadir yıldızıya çıkarmış olduk bu sayede. En azından bir artımız oldu. Tamam. En azından bir yükseltme yapabildik. Hatta kaskımızı da şu anda fullledik. Yani güçlendik. Canımızı arttırdık. Kask korumamızı falan arttırdık. O zaman daha da fazla vakit kaybetmeden yavaştan başlayalım. Direkt kalkan alacağım buradan. Çünkü onun dışında ilgimi çeken bir özellik yoktu. Bakalım ne kadar güçlüyüz. Bakalım durumumuz ne? Sıkıntı yok. Gel bakayım buraya. Direkt şok attık bu arada. Nice. Tamam, ateş silahı çok hızlı atıyormuşuz bu arada. Bunu fark etmiş olmamız önemli. Şöyle bir kritik çaktık. Tamam, nice. İlk roundu başarılı bir şekilde geçtik. Bakalım farklı düşmanlar, farklı rakipler geleceğinden dolayı bakalım başımıza neler gelecek. Zorlanacak mıyız yoksa adapte olabilecek miyiz? Ama canımız vesaire o kadar fazla değil şu anda. Yani bu ne demek? Sıradaki bölümlerde zorluk çekebilme ihtimalimizin olduğunu gösteriyor. Şöyle yatıralım yere. Ama fena da vurmuyoruz. O kadar kötü de vurmuyoruz. Ya en azından ikinci sahnenin ilk bölümünde rahat edeceğimizi düşünüyorum. Menzili silah vurduğumuzda yüzde yirmi beş can çalma veriyormuş bize dört saniyeliğine. İşe yarar bu arada kesinlikle. Aa, kalkanı varmış bunun da. Gel bakayım buraya. Tık. Güzel. Canımızı da fullledik hatta bu sayede. Tamam, çok hasar yemiyoruz şu anlık. Tabii bir zahmet daha ilk şeyde olduğumuz için. İlk roundlarda olduğumuz için normal gayet. Ama dövüşler daha uzun sürmeye başladı fark ettiyseniz artık yavaştan. Çünkü düşmanların canları da arttığı için bölüme entegre olarak muhtemelen daha zorlu dövüşler bizi bekliyor gelecek roundlarda. Eğer zaten herhangi bir rakip bizim canımızı geçiyorsa bilin ki yükseltme yapmamız şart. Hasar da yiyoruz bu arada. Neyse ki blokladığımızda düşman da hasar alıyor da oradan bir nevi yırtıyoruz. Tamam, sakin olalım. Şöyle maybe canımızı bir doldursun. Güzel. Şöyle bir tık vuralım. Vuramadım. Şöyle büyü vuralım bir kez daha. Tamam, kestik. Hani hızlı hızlı roundlara geçmekte fayda var. Çünkü hasar yiyoruz yani. Öyle az buz falan da değil. yüz yirmi menzil silah hasarı. Yok ya, ben blok kırma özelliğini almak istiyorum. Her dördüncü vuruşta bir. Daha çok işimize yarar. Şöyle bir daha vuralım. Güzel. Şöyle bir de kafaya tekme. Bir tane daha vuralım. Tamam, kalkan gitti ama problem yok. Tamam, güzel. Arada minik minik can dolduruyoruz en azından. Hiç yoktan iyidir.
Gel bakayım buraya. Tık. Kaçtı. Tamam, eğilerek vurduk. Ardından da şöyle tekmelerimizle beraber. Evet, bu tabiat harekatçısını da indirmeye başarıyoruz. Nice. Ee, düşmanı yere serer, hasar verir. Tamam, hücum alalım. Hasar hasardı ve rakibinde açık vermesini sağlayacağız bu sayede. İşimize yarar yani. Ekstra hasar desteği gayet okey. Ama belli bir menzilde, belli mesafede bunu yapmamız lazım derken kafamıza vurdu bu arada. Suplex ile. Neyse ki, neyse ki abi şeyimiz var, kalkanımız vardı. Tık. Biz de güzel dövdük bu arada gayet. Ama rakip silah olmamasına rağmen at sayılı bir hasar bırakıyor bize. Şöyle yer vuralım abi üstüne atlayarak. Öl artık. Oğlum öl artık. Yat aşağıya. Tamam, altıncı rounda geçtik. Yavaştan zorlanmaya başlıyoruz ama. Ee, fırtına cephesi alalım. Yıldırım hasarı vururuz çünkü. Hani kalkan özelliğini geliştirmezsek çünkü yüzde beş can bize fazla fayda sağlamayacak. Zaten bir şekilde can yenileyebiliyoruz. Yani müttefik olan meyimiz ariyeten ateş silah tutturduğumuzda eğer ki vuruş yapabilirsek oradan da zaten can gelebiliyor. Aman abi aman. Şöyle bir vuralım abi hızlıca. Tık. Şöyle de vuralım. Bir de büyü patlatalım. Güzel vurduk en azından. Kritik de yapıştırdık bir tane. Yıldırım hasar da verdik. Sayıldı mı bu? Galiba can yenilemesi saymadı. Ateş silah tutturduktan sonra üstüne vurduğumuzda ateş aurasını tetikler. Ekstra hasar alalım ya. Ekstra hasar alalım biz. Yere düşmemek de mantıklı. Hani yüzde elli daha az hasar yemek mantıklı, evet. Ama şöyle bir sıkıntı var. Combo yiyebiliriz. Combo yemek istemediğim için almak istemedim onu. Şöyle May'i tekrardan çağıralım. Her fırsat nerede olduğunda böyle çağırmak lazım. Çünkü biz hasar yedikçe özellikle oluyor. O sebeple. <coughs> Şöyle ateş silah tutturalım. Ya bu arada bir katana ile vurabilir miyim acaba şu ateş silah tutturduktan sonra? Bir canımız da olsa. Şöyle bir yatıralım yere. Tık. Tamam, kestik bunu da. Zorlamaya başladılar ama gerçek anlamda. Savaşın ilk, so- ilk on saniyesini hasar yememe. Bu çok işimize yarar. Rahat rahat düşmanın üzerine atılırız. Ama sen vurma ama. Sen mümkünse vurma. Tık tık. Ya bloklayabilirsin, sıkıntı değil. Eninde sonunda o blok kırma özelliğimiz gelecek zaten. Şöyle bir yatıralım yere seni.
Kaç. Tamam, en azından can doldurmuş olduk. Bir müddet de olsa. Bir de şuradan ekstra hasar desteği de aldık. yüzde on beşlik. Bir de savaş sonuna kadar da sürüyor ya. yüzde on beş gayet iyi bir oran o yüzden. Tamam, bunu da kestik, boss'a geldik. Bakalım ilk boss kimmiş? Ha, biçici. Tamam, hatırladım şimdi. Merhaba biçici, ne haber? Görüşmeye nasılsın? Delici atış alacağım. Hem can doldurmamız artmış olacak hem de daha çok hasar. Kusarigamam'la nasıl baş edebiliyorsun? Yeterince güçlü olan tek kişi sensin. Yani cevabını vermiş oldun zaten. Ama şey yapıyor. Yeterince güçlü olan diyor ya. Karşıma çıkan tek güçlü rakip sensin. Hani nasıl bunu yapabiliyorsun falan diyor. Aslında demek istediyor. Şöyle bir büyü vuralım. Güzel. Can dolduracağım ya. Çok vuruyor. Oha! Yavaş vur. Öküz. Daha ilk barını yeni alabildik zaten. Bir de boss'ta da hani ekstra buff olduğu için dikkat ettiyseniz ekstra yüzde on can buff'ı varmış kendisinde. Oğlum yeter lan. Yerden kalkamadım. Hareket ettirtmedi lan manyak. Şöyle vuralım. Yakalayalım şöyle. Tamam, ateş silahı tutturduk. Ama can yenileyemedik doğru düzgün. O biraz sıkıntı. Tamam, yere de yatırdık. Vay canına, hala iyisi. Teşekkürler. Demeye şöyle bir canımı doldursun bir tık. Öleceğim yoksa. Oha, iki K vurdu. iki K suplex hasarı ne öküz. Tamam, can doldurduk birazcık. Yakaladık gibi şu anda. Ya yakaladık bu arada. Büyüyü de tutturduk, kestik. Oh be. Saldırılarımdan nasıl kaçırabiliyorsun? Çünkü ben senden kat kat daha yetenekliyim de ondan dolayı. Yat lan aşağıya. Bayağı da fazla ekipman verdi bu arada. Kesinlikle reklam izleyip bu aldığımız ödülleri ikiye katlayacağım şimdi. Ardından da kaldığımız yerden videomuzu yine devam edeceğiz. Evet, reklam izledik, kaldığımız yerden tam gaz tekrardan devam ediyoruz. Tabii ki de şuradan bir ödülümüzü de bir alalım. Ekstra elli mücevher. Enerji zaten şu anda bitmiyor doğal olarak. Bakalım yükseltme olarak katana. Özellikle katana zaten bizim için çok değerli malum. Eğer ki destansıya çıkarabilirsek bu bizim için çok iyi olacak. İnşallah yaparız gelecek bölümlerde. Hafif zırhı da bu arada destansıya çıkardık an itibariyle. Hayırlı olsun.
Eğer işimize yarayabilecek özellikleri varsa kullanabiliriz aslında. Tercih edebiliriz. Orta miğferi de bu arada destansiye çıkardık. Oha, bayağı bir şey yaptık bu arada tek bir reklam izlemeyle. Çok iyi. Büyüde ekstra bir şey yapamıyoruz. Şöyle bir bakalım nelerimiz varmış. Bu ne veriyor mesela? Şok edilme şansını falan vesaire azaltıyor. Guru yetenek hasarı. Yok. Zırh ne veriyor? Silahsız ve combo. Ya o zaman çok da şey yapmamıza gerek yok. Bir de hafif zırh ya bu. Daha fazla can veriyor. Bizim korumamızın daha yüksek olması lazım. Aslında şey olsa şu ağır zırh belki bir nevi bize şey yapabilir. Destansiye çıkarsak belki tercih edebiliriz. Daha az canımız olacak evet ama yani daha az hasar yiyeceğiz sonuçta. Bence öyle daha mantıklı. Canımızı falan bir şekilde doldururuz diye düşünüyorum. Neyse e, sevgili dostlar, bölüm benden bu kadar. Bu kadar olsun. Gelecek bölümde ikinci sahnenin ikinci bölümü olan aşk hikayesi kısmını sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Aldıysanız, destek olmak isterseniz videoya beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkmasını isterseniz like puanına basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da dilerseniz başka özelliklerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı da unutmayın. Hoşça kalın.